Evet, merhabalar Akhisar'ın Nabzı takipçileri. Bugün yanımızda Zafer Partisi Manisa İl Başkanı Sayın Necdet Erikçi var. Hoş geldiniz diyeceğim ama ben geldim.
Siz de hoş geldiniz.
<laughs> Hoş bulduk. Ee, Manisa'dayız. Zafer Partisi'nin il binasındayız. Ee, çok da güzel misafir ettiler bizi sağ olsunlar. Birkaç tane sorumuz var gündeme dair.
Tabii ki, tabii.
Öncelikle nasıl gidiyor? Bir kendinizden bahseder misiniz?
Valla çalışmalarımız güzel gidiyor. Ben de bildiğiniz üzere aslen Akhisarlıyım. Manisa İl Başkanlığı görevini yürütüyorum bir yıldan beri. Çalışmalarımız gayet güzel gidiyor. Olumlu. Zafer Partisi şu an ciddi bir ivme yakaladı. Üye sayımızda, katılımcı sayımızda çok ciddi artış var. Bundan dolayı da son derece memnuniyet duyuyoruz.
Evet, birkaç tane sorularım var. Onları soracağım ama e, şimdi ilk bir giriş konuşmasında aklıma da geldikçe sorular yöneltmek istiyorum. Zafer Partisi e, böyle birdenbire sanki ortaya çıktı ama çok da etkili geldi.
Hı hı.
Özellikle gençleri çok iyi koordine ettiniz.
Evet.
Neye bağlıyorsunuz bu gelişimi?
Şimdi e, dünyada tabii ki milliyetçilik ivme kazanmış durumda. Tüm dünya genelinde milliyetçi söylemler ve milliyetçi politikalar tekrardan popüler oldu diyebiliriz. Lakin Türkiye'de Atatürk çizgisinde Türk milliyetçiliği yapan parti sayısında ciddi azlık var. Hatta bize göre biz şu an bunun tek temsilcisiyiz diyebiliriz. Zaman içerisinde Atatürkçülüğün milliyetçi kavramlarla beraber çok sağlıklı bir şekilde ilerleyişini toplumumuzda gençlere gösterebildik. Bununla alakalı politikalar, çalışmalar yaptık. Sayın Genel Başkanımız Ümit Özdağ da bu noktada şu an Türkiye'de gençler arasında bilhassa yapılan anketlerde kendilerine en yakın olduklarına inandıkları lider konumunda. Bu doğrultuda da gençler sağ olsun bize bir ilgi gösteriyorlar. Biz de çok memnunuz. Genç bir partiyiz. Kuruluşumuzdan bu yana üç yıl geçti daha. Ancak gençlerle beraber bu hareketimiz günden güne büyüyor. Biz de bundan mutluluk duyuyoruz. Ve içinde genç olmayan şey maalesef zaman içerisinde bitmeye ve yıkılmaya mahkumdur. Biz de tamamen genç bir hareket ve genç bir politik yapı olduğumuz için ülkemizin geleceğini, aydınlık yarınlarımızın temsilcisi olan gençlere herkes Z kuşağı derken biz zafer kuşağı diyoruz. Ve zafer kuşağının Türkiye'yi zafere ulaştıracağına inanıyoruz.
Peki Milliyetçi Hareket Partisi'nin Atatürk çizgisinden saptığını mı düşünüyorsunuz?
Yani evet, tabii ki son zamandaki söylemleriyle e, Sayın Genel Başkanlarının ortaya yaptığı çıkışlarla bu çizgiden fazlasıyla uzaklaştığını görüyoruz. Zaten e, halkımız da burada kendi değerlendirmesini yaparak nereye yönlenmesi gerektiğini yavaş yavaş e, algılıyor diyebiliriz. Daha önem veriyor diyebiliriz hatta bu duruma. Bu doğrultuda da Türkiye'de şu an Atatürk çizgisinde Türk milliyetçiliğinin tek temsilcisiyiz diyebiliriz.
Peki hep gençler gençler dedik. Sadece gençler mi partiye üye oluyor?
Yo hayır, tabii ki e, yakın zamanda mevcut üye sayımızı dörde katladık. Bir yıl içerisinde biz Manisa tekelinde konuşursak üye sayımızı dörde katladık. Ve bunun içinde ev hanımları da var, öğrenciler de var, esnaf da var, emekli de var. Her yaş grubuna hitap eden politikalarımız var. Bunları e, basın aracılığıyla anca duyurabiliyoruz. Çünkü partimiz ilk kuruluş aşamasından sonra basından ciddi bir ambargo gördü maalesef. Ana akım medya ve muhalif medya bu konularda biraz yavaş davrandı. Hatta üzerimize biraz fazla geldiler diyebiliriz. Bizi çıkarmakta yavaş davrandılar ekranlara ama E, sansürlemekte maşallahları var yani.
Evet, bu konuya da değinmek istiyorum. Ee, çok sorunlar yaşadınız. Dediğiniz gibi, söylediğiniz gibi ekranları ulusal basında engellemeler oldu.
Evet.
Belki yerel basın da ilgi göstermedi.
Hı hı.
Ee, biz elimizden geldiğince eşit davranmaya çalıştık.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ee, Akhisar, biliyorsunuz Akhisar'ın nabzı kanalımız.
Evet.
Manisa merkezdeyiz ama Manisa'nın nabzını da tutmaya geldik.
Hı hı.
Ee, siz de az önce söylediniz.
E, sizi bu konuda tebrik ederim. Gerçekten çok güzel ve ciddi bir çaba ortaya koyuyorsunuz. Herkese tarafsız yaklaşıyorsunuz ve yakın süreçte gördüğüm röportajda da her siyasi partiye mikrofon ulaştırıyorsunuz. Olması gereken de bu. Yani siyasi temsil yapısında basınla sizlerle hep iç içeyiz zaten. E bu doğrultuda da e, burada basının olabildiğince bağımsız bir yapıda olması, olması gerektiği şekilde olması en doğru olan bizce zaten.
Peki, teşekkür ediyoruz. O seçim sürecinde de Ali Can Başkan'la da röportajlarımız olmuştu.
Ha, evet.
Oradaki gençlerle de yapmıştık.
Biliyorum. Çok teşekkür ederiz. Evet.
Bayağı da bir e, ilgi çekmişti Zafer Partisi o dönem Akhisar'da da.
Evet. Evet.
E, herhalde beklediğiniz ilgiyi de seçimlerde aldığınızı düşünüyorum.
Yani bizim zaten öncelikli amacımız Manisa'nın on yedi ilçesinde kendi adaylarımızla seçime girerek, kendi meclis üyelerimizle seçime girerek hiçbir şekilde bir ittifakın veya başka bir yapının içinde yer almayarak tamamen hür ve müreffeh bir şekilde ayakta durabilmekti parti olarak. Bu imkanı da sağladık, temsil ettik. Zafer meşalesini pusulada vatandaşın önüne çıkardık. Şimdiki önümüzde olacak genel seçimde, ki biz biraz daha erken seçim olacağını düşünüyoruz, çok ciddi bir ivme yakalayacağımızdan hiç şüphemiz yok.
Size göre ne, ne zaman bir tarih olabilir erken seçim için?
Vallahi Türkiye'deki mevcut konjektürde her gün yapıda bir değişiklik olduğu için net olarak inanın şu an iktidar erki bile ne zaman seçim yapacağını bilmiyordur. Ama biz mevcut ekonomik koşulların ve ülkedeki sosyal yapının bu kadar dejenere olduğu bir yapıda seçimin daha erken, mevcut tarihinden daha erken olacağı inancındayız.
iki bin yirmi beş yılında özellikle Ekim ayları gibi düşünülüyor, konuşuluyor. Siz ne düşünüyorsunuz?
Biz de yani iki bin yirmi altının ilk çeyreği gibi olabilir diye düşünüyoruz.
yirmi altı diyorsunuz.
Hı hı.
Peki o zaman gelelim gerçek ana sorularımıza. Ara sorularımız da oluyor olacaktır ama asıl gündem maddeleriyle ilgili çok güzel, önemli sorularımız var.
Tabii buyurun. Evet, tabii tabii ne demek. Evet.
Ee, Genel Başkanımız Sayın Doktor Ümit Özdağ, kendisi de bu yönde sık sık açıklamalar yapıyor. Ee, Manisa'da kurulacak olan B Y D fabrikasından ben bahsetmek istiyorum.
Evet.
Ee, bu fabrikaya çalışmak için iki bin beş yüz Çinli aile geleceği söyleniliyor.
Hı hı.
Ee, Çin sokağı oluşturulacağı söyleniyor. Manisa'nın kültürü açısından e, neler düşünüyorsunuz? Bu gelecek olan Çinliler açısından neler düşünüyorsunuz?
Şimdi ben burada hem Zafer Partisi'nin il başkanı olarak hem de yan kimliğim olan sosyolog olarak bir cevap vermek istiyorum bu soruya. Şimdi bakın, burada biz bu konu çıktığından beri tepkilerimizi dile getirdik. Siz de hatta yakın tarihte bir röportajda Ferdi Bey'e de sormuşsunuz. Teşekkür ederim. Lakin sizin sorduğunuz soruya Ferdi Bey cevap vermemiş. Farklı konulardan <laughs> cevap vermiş. Sorunun tam cevabı gelmemiş. Şimdi şöyle diyelim bu konuyla alakalı. Şimdi B Y D fabrikasının seçim zamanı AK Parti burada çalışma yaparken, yerel seçim çalışması yaparken halka bu konuyu çok güzel pazarladı. Buraya bir otomobil fabrikası gelecek, çok fazla işçi imkanları olacak, işte Manisa'ya çok faydası olacak diye bunu halka duyurdu. Tabii ki ister istemez bilemiyorum şimdi o verdiği vaadin üzerine ne kadar oy devşirmiştir ama ilerleyen etapta tabii ki halk arasında bu bir merak unsuruydu. Bu soru sürekli gündemdeydi ve insanların buradan çok ciddi istihdam sağlanacağı düşüncesi vardı. Lakin B Y D fabrikası buraya temelleri atıldı. Hatta şu an temeller atılırken bile Çin'den işçiler çalışıyor. Çok az bir Türk işçi var. Ve fabrika atılır, açılmadan önce daha bu söylemler yapılırken yirmi bin işçi çalışacağına dair, on bin işçi çalışacağına dair sürekli vaatler vardı. Biz öncelikli olarak şu tutumu çok net olarak ortaya koyalım. Bizim herhangi bir yatırıma, istihdama karşı bir duruşumuz yok. Burada bizim taraf olduğumuz konu Manisalı Türk evladı bu fabrikada rahatlıkla çalışabilmesi. Yani şimdi ortaya çıkan tabloda B Y D fabrikası yakın zamanda iki bin beş yüz işçiyle, ki iki bin yirmi altıyı bulacak sanırım fabrikanın bitmesi, iki bin beş yüz kişiyle başlayacağını dile getirdiler fabrikanın. Ve bu iki bin beş yüz işçinin de Çin'den geleceğini söylediler. B Y D fabrikası Manisa'nın en büyük organize sanayi arazisini aldı şu an kendine. Ve burada belediye de olsun, genel iktidar da olsun bayağı bununla alakalı imkan sağladılar fabrikaya. Şimdi Manisa sanayisinin, organize sanayisinin bundan sonra aynı alanda büyümesinin ihtimali artık yok. Konu kapandı. Bu fabrikayla kapandı. Çünkü en büyük alan fabrikaya tahsis edildi. Şimdi buraya kadar e, konuda çok bir beis yok gibi görebiliriz. Lakin şöyle bir durum var burada. Fabrika böyle bir e, iki bin beş yüz işçisiyle çalışacağını, başlayacağını söylediği andan itibaren, bu işçileri de Çin'den getireceğini söyleyeceği andan itibaren Büyükşehir Belediye Başkanı C H P'li Ferdi Zeyrek Bey şöyle bir çıkışta bulundu. İşte Çin, gelen Çinliler için mahalle konseptine yakın bir konut yapısı oluşturulması gerektiğini, hatta yakın zamanda e, Migros Market'in olduğu büyük bir arazi var. Orası A V M'ye dönüştürülerek içine de Çin sokağının yapılacağını, hatta Ferdi Bey'in e, mimar olduğundan dolayı bu işleri çok kolay halledilebileceğine dair bir şey söyledi. Evet, Ferdi Bey mimar olduğundan dolayı çimento, beton ve bina işlerini kolay yapabilir. Bundan yana bir sıkıntı yok. Ama demografik yapıyla alakalı çok bilgi sahibi olduğunu düşünmüyorum. Neden? Çünkü şu an zaten ülkemiz, ülkemizde on üç milyon sığınmacı ve kaçak işgaliyle ciddi şekilde bir demografik yapımızda bozulma var. Üzerimizde çok ağır bir yük var. Manisa gibi gerçekten kozmopolit ve bu göçlerden de fazlasıyla etkilenmiş bir şehire iki bin beş yüz tane aynı millete mensup bir insanın getirilip belediye imkanlarına da bunlar için seferber edip konut yapılıp burada yaşatılması son derece mantıksız bir hareket. Ve bununla kalmayıp bu kişilerin yeme içme alanlarının sağlanabilmesi için Çin sokağının yapılması gerçekten şaşırtıcı geliyor bize. Neden dersek dünyada bu Chinatown diye tabirin geçtiği Çinlilerin bir merkezde toplandığı yerler Amerika'da ve dünyanın bazı ülkelerinde örnekleri mevcut bunun. Genel olarak e, sosyal yapıya doğrudan etki eden yerler haline geliyorlar. Kriminal vakaların çok yüksek olduğu yerler haline geliyorlar. Ve şöyle bir durum var. Çin dünyada artık e, yeni bir emperyalist görünüme sahip olmuş bir devlet. Ve gelişmekte olan ülkeler üzerinde, gelişmekte olan ekonomiler üzerinde ki biz de ülke olarak bu sınıfa tabir edilmişiz dünya iktisatı tarafından. Bu tip ülkeler üzerinde gerçekten kendi kuracakları fabrikalarla, kendi kurdukları çalışmalarla gerçekten emperyalist projeler yürütüyorlar. Ha, konuşmamın başında dediğim gibi biz burada doğrudan olarak yatırıma karşı değiliz. Lakin burada yapılacak yatırımda Manisalı'nın, Türk evladının çalışıp buradan bir gelir elde etmesini istiyoruz. Çünkü burada Türk işçi çalışmazsa e, Manisa'ya doğrudan olarak bunun ne katkısı olacak bunu sorgulamak istiyoruz. Çünkü bu üretilen araçlar yerli statüsünde olmayacak ve büyük bir vergi indiriminden de faydalanmayacak. Yerli üretimi olmayan bir araç, Manisa'nın işçisinin çalışmadığı bir fabrika ve Manisa'daki şu an organize sanayinin en büyük arazisini de bir bakıma tahsis ediyorlar. E bu doğrultuda biz buradan ne fayda sağlayacağız? Bunu sormak istiyoruz kendilerine. Ve bununla alakalı yapmış olduğumuz sosyal çalışmalar da mevcut. Buradan sizin aracılığınızla da bunu dile getirelim. Biz e, gerek sosyal medyadan gerekse ülke gündemine bu konuyu düşürmeye çalıştık elimizden geldiğince. Buradan da çağrı yapıyorum. Gerek Cumhuriyet Halk Partisi'nin il başkanı yahut Ferdi Bey bu konuyla alakalı e, konuşmak ister, görüşmek isterse biz de elimizde olan bütün raporları ve çalışmaları ortaya koyabiliriz. Hatta sizin veya başka bir basın kurumunun aracılığıyla da hiç önemli değil. Canlı yayında bu konuyu konuşabiliriz de. Bu kadar da netiz bu konu hakkında ve bu konunun takipçisi olmaya da devam edeceğiz. Biz burada atılacak tüm atılımın, tüm yapılacak yatırımların Türk evladının ve Manisalı'nın hizmetinde olmasını istiyoruz. Tek derdimiz bu.
Evet, e, Ferdi Başkan'ın oy devşirme planlarından bahsettiniz. Bu B Y D fabrikasıyla e, yeteri kadar oy devşirdi gibi bir cümle kullandınız. E, bir taraftan da Çinliler çalışacağını dile getiriyorsunuz.
Evet.
E, nasıl bir oy devşirme planı oluyor?
Şimdi A K P bundan oy devşirme sağladı. Onu söylemek istedim. Şimdi A K P'nin yaptığı oy devşirmeyi Ferdi Bey kazandıktan sonra biraz da kendine çevirmeye çalışıyor gibi bir durum var. Yani ortaya şöyle bir yapı çıkıyor. İktidar veya muhalefet yapılarından bağımsız maalesef biraz fazla popülist davranılıyor. Ama yapılan şu an popülizm son derece yanlış ki Manisalı da bunun farkında. Yakın zamanda bakın siz de halka mikrofon uzatabilirsiniz bu konu hakkında. Biz Manisa'dan da çok farklı görüşlere sahip birçok insanla görüştük. Herkes yapılacak olan bu Çin sokağı vesaire orada ayrı bir demografik, ayrı bir kültürel yapının kurulmasına karşı.
Bunu net olarak söyleyebilirim yani.
Şunu, e, şuna gelmek istiyorum. İkinci Suriyeli vakası yaşanabilir mi? E, çifte vatandaşlık olayları, oy devşirme olayları.
Neden yaşanmasın? Neden yaşanmasın? Tabii ki yaşanabilir.
Bunu öngörerek mi söylediniz o cümleyi?
Şimdi evet tabii ki bunu öngörerek söylüyoruz. Çünkü ortada böyle bir tablo var. E bakın şu an e, Suriyeli, Afganlı, İranlı, Pakistanlı adını sayamadığımız daha birçok Orta Doğu ülkesi ülkemizde bir güzel yani gününü gün ederek yaşamaya devam ediyor. Ve e, ülkemizin üzerinde sosyal ve toplumsal olarak çok ağır bir yük. Ekonomik olarak da çok ciddi Türkiye'ye zararları var bunun. Bunu da çok iyi biliyoruz. Şimdi bakın burada birazcık şöyle bakmak lazım olaya. Siz bir Türksünüz, gittiniz dünyanın bir yerinde fabrika açtınız. Şimdi bazı vatandaşlar bunu da dedi. Bize bazı sorular geldi, biz bunları da cevapladık. Gittiniz bir yere fabrika kurdunuz. Bundan yana hiçbir sıkıntı yok. Türk işçi de çalıştırabilirsiniz. Burada Çin fabrikası kalkıp elli yüz tane beyaz yakalı veya yönetici pozisyonda işçi de çalıştırabilir. Lakin siz normal bantta çalışacak işçiyi de Çin'den getiriyorsanız siz sadece burada doğayı katletmeye yararsınız. Başka hiçbir faydanız olmaz. E bu doğrultuda olaya bakıldığı zaman aynı alanda toplanmış iki bin beş yüz kişinin, düşünün biz sizden gittik Avrupa'ya, yurt dışına. Orada Türkler olarak bir mahallede toplandık ki bu yaşanıyor. E ne yapıyoruz? İçeri Türk berberi açılıyor. Değil mi? Türk lokantası açılıyor, <laughs> Türk eczanesi açılıyor. Bütün alışverişimizi oradan yapıyoruz. Yani bizim anlatmak istediğimiz bu. Burada bu şekilde Manisa'dan bağımsız bir yapı kurulursa, kentleşmeyle beraber Ferdi Bey bunun imkanını sağlarsa bu adamlar zaten oraya kendi esnafını kuracak. Efendime söyleyeyim kendi lokantasını kuracak. Alışverişi kendi içinde dönecek. E Manisa'ya bunun fayda neresinde?
Evet. Bir sosyolog olarak sosyokültürel açıdan baktığınızda nasıl bir durum görüyorsunuz?
Çinliler dünyada altı yüz yedi yüz yıl evvel yaptıkları düğünü hala yapabilecek kadar koruyucu kültüre sahip bir devlet. Çin böyle bir topluma sahip ve tarihsel süreçlerinde hiçbir zaman kendi milli kimliklerini kaybetmemişler. Ve çok korumacı davranırlar. Yani biraz da zaten söylemek istediğimiz bu. Bu kişiler buraya geldiği zaman bu iki bin beş yüz kişi inanın birbirinden bağımsız olmayacak. Hepsi ailesini getirecek. Nüfus size on bin yapar. Ve yakın zaman içerisinde o onu çağıracak, o onu çağıracak, o onu çağıracak. E siz de burada zaten Çin sokağıyla gerekli atmosferi sağladınız. Burada yani böyle kırmızı güllerle karşılıyoruz neredeyse onları. E tabi adam da gelir burada çok güzel şartlarda yaşar yani.
Peki biraz da Suriyeli meselesine gelelim. Ee, az önce bahsettiğim gibi Zafer Partisi Genel Başkanı Doktor Ümit Özdağ çok sık değiniyor bu konuya, çok önem veriyor.
Evet.
Ee, ki bu yüzden de e, Zafer Partisi'nin adı bir yerde ırkçı partiye bile döndü.
Evet. Hı hı.
Daha önce de bu meseleyi konuştuk. Ee, siz bunu kabul ediyor musunuz? Irkçı parti misiniz?
Kesinlik, kesinlikle kabul etmiyoruz. Hatta bununla alakalı şöyle bir şey söyleyelim. Biz bu ülkenin kurucu önderi Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi ne mutlu Türk'üm diyene diyoruz. Bakın bu sözde bizim milliyetçilik kavramımız gayet açık ve net. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Damarı kesildiği zaman şu, şu kan grubu akan veya ense ölçüsü bu şekilde olan, ten rengi bu şekilde olan demiyoruz. Bizim için ben Türk'üm diyen herkes Türktür. Bu kavrama sahiptir. Türklük Türkiye'de bir e, her şeyden evvel milli bir birleştirici unsurdur. Bu doğrultuda bizim yaptığımız buradaki çıkışın ırkçılıkla uzaktan yakından alakası yok. Bu birincisi. İkincisi, Suriye konusuna geldiğimiz zaman bakın şu an hala e, bazı ana akım medya sürekli olarak Suriyelilerin Türkiye'den gittiklerini gösteriyor. Hatta yakın zamanda Facebook'ta bir fotoğraf paylaştılar. yedi şeritli otobanın böyle komple dolu. Mesela o otoban da Çin otobanından çekilmiş bir fotoğraf. Öyle Türkiye'den giden Suriyeli falan yok. Şu an net rakamlar yedi bin beş yüz civarında bir insanın ülkesine döndüğü. Türkiye'de biz on dört milyon, on üç milyon insan olduğunu varsayıyoruz. Bu çok ciddi bir rakam. Kimsenin döndüğü yok. Hatta bundan sonra Esad rejiminden sonra orada kurulacak e, ağır siyasi bir yapının, siyasal İslam'ın biraz ağır bir şekilde oraya nüksedecek olmasından sonra Esad yanlıları da tekrar Türkiye'ye kaçıp gelebilir. Bu yapı daha da artabilir Türkiye'de.
Göstermelik olduğunu mu düşünüyorsunuz bu gidişlerin?
Ya bazı insan dönüyor olabilir. Lakin çoğu insan orada gittiğini şu an bulamayacak. Yine savaş sonrası bir durum var orada. Ama şu var, bugüne kadar hep şöyle bir şey diyorlardı. Bu insanları siz göndermek istiyorsunuz, Esad zulmüne mi gitsin bu insanlar oraya? Şimdi Esad zulmü de yok. O zaman gidebilirler artık.
Esad e, zulmü diyeyim, Esad e, zulmünden daha ağır şartlarda bir yönetim oluşacağını mı düşünüyorsunuz? Az önce ona benzer bir cümle kurdunuz.
Ya evet, günden güne e, ağır radikal İslamcı bir yönetim ortaya çıkabilir. Onu bilemiyorum. Onu şu an bizim e, böyle kendilerini bu olayın ana faktörü gibi gösteren, tamamen süreci yönetiyor gösteren <clears throat> siyasi yetkililerimize sormak lazım.
Evet.
Çünkü artık bu sorunun tamamen çözüldüğünden bahsediyorlar. Madem bu sorun tamamen çözüldüyse o zaman üzerim, ülkemizin üzerindeki bu sığınmacı ve kaçak yükünü kaldıralım.
Evet. E, çeşitli illerde, ilçelerde e, Suriye'ye dönecek olan mültecilere e, gitme kolaylıkları sağlanıyor.
Evet.
Manisa ile ilgili böyle bir gelişme var mı?
Vallahi sanırım e, Salihli'den böyle bir duyum aldık. Yapabiliriz böyle bir şey diye bir söylemde bulundular. Ferdi Bey'in şu an için böyle bir çıkış olduğunu duymadım da. Umarım duyarım. O daha çok hani Çin'den buraya gelmesi gerektiğini düşünüyor anladığım kadarıyla. Ama biz gitmeleri gerektiğini düşünüyoruz dediğimiz gibi. Hatta burada kutlama falan da yapmışlar. O kutlama yapan arkadaşlar gitti mi mesela? Çok merak ediyoruz bunu da. Pek gittiklerini zannetmiyorum ama çünkü sokaklarda hala her yerde Suriyeli, Afgan bolca görüyoruz yani.
E, Ümit Özdağ'ın böyle bir açıklaması, bir yönergesi yok mu?
Ne gibi?
E, işte Suriyelilere gitme kolaylıkları sağlansın gibi mesela bir etkileşim olmadı mı?
Yani bunu istediğiniz kadar söyleseniz de e, Sayın Cumhurbaşkanımız geçenlerde bir açıklama yaptı gördüğünüz üzere, biliyorsunuzdur siz de. Gitmesinler, kalsınlar dedi. Bu ülkenin doktoruna, efendim avukatına, birçok kişisine yurt dışına giderlerse gitsinler kendileri bilir diyen yönetim maalesef konu Suriyeli ve sığınmacılar olunca gitmeyin kalın burada demeyi tercih etti. Sanırım onlar da onun dediğini yapacak herhalde.
Peki bu Suriyeli meselesinden artık çıkacağız, bitireceğiz yavaş yavaş ama git, çıkmadan şunu söylemek istiyorum. Suriyeliler, mülteciler e, bu ülkeye verdikleri en büyük zararlar sizce nelerdi?
Bakın şu an en ufak bir örnek, sizden gidelim. Sağlık Bakanlığı'ndan herhangi bir M R randevusu almaya çalışalım. altı ay sonraya gün alıyoruz bildiğiniz üzere.
Ve Suriyelilerin bunlarda bile önceliği var, biliyor musunuz? Ve bunun uluslararası haklarla sağladıkları etkenler var. Çünkü insan hakları beyannamesi ortaya bir tavır koyarken devletlere az miktarda sığınacak insanların o devlet tarafından bakılmasını kabul eden bir anlaşma ortaya koymuş. Biz de bu tekelde devlet olarak tabii ki hastanelere sığınan birçok sığınmacıya ücretsiz olarak hizmet veriyoruz. Birçok vergisel haklardan muaflar. Ama buna baktığınız zaman bu o kadar büyük ölçekli bir sorun ki bununla alakalı böyle uzun zaman diliminde bir metrajlı bir sohbet yapmak isteriz yakın zamanda.
Tabii ki. Yani şunu anladım, e, ben e, sadece Suriyeliler değil mesele. Yani Çinliler, Afganlar, mülteciler aslında genel anlamda sizin sorunuz.
Bizim demografik yapımızı bozacak herkes.
Evet.
Bizim şöyle diyoruz, ortada bir taraf varsa bizim tarafımız Türk'ün tarafı. Bu konuda çok netiz. Türk'ün ve Atatürk'ün tarafındayız. Bu memleketin öz evladının tarafındayız.
Evet. Peki sadece mülteciler meselesiyle ilgileniyormuşsunuz gibi bir algı oluştu e, piyasada.
Evet.
E, bunun aslı nedir? Başka projeleriniz yok mudur?
Tabii ki çok projemiz var. Şimdi şöyle söyleyeyim. Mülteci meselesine biz çoğu sorunu dayandırıyoruz aslında. Hani diyoruz ki bakın sebep bu. Sonucunda bazı durumlar ortaya çıkıyor. Şimdi birçok kişi bunu anlamaya başladı. Mesela ev kiralarında Suriye'deki kişilerin buradaki sayısının fazla olduğundan dolayı ev kiralarındaki artışın mesela ekonomik koşullar etkisini anladı insanlar. Ee, zaman içerisinde birçok sosyal meselelere de ne derece dokunduğunu anlayacağız aslında. Ama bunun haricinde biz çok kendimizi duyurabilecek yeterli alan bulamadığımız için ve öncelikli sorun bu olduğu için öncelikli sorunumuzu dile getirdik. Yani daha büyük kanayan bir yara olduğu için pansuman yapılacak yerlere şu anlık önem vermemiştik. Lakin bizim çok önemli projelerimiz var. Bakın Türkiye'nin önünde istemesek de çok ciddi bir İstanbul depremi gibi bir tehlike var. Ve bizim İstanbul üç sıfır diye İstanbul'daki fabrikanın ve bunun üzerindeki ağır insan popülasyonu yükünün kaldırılıp Anadolu'ya yayılmasını içeren fabrikaların diğer ağır sanayinin başka şehirlere taşınması ve Berlin ile Tokyo arasında düşünülebilecek İstanbul'da tamamen teknoloji merkezinin olabileceği, yazılım sektörünün çok büyüyebileceği bir alan olması gerektiğini düşünüyoruz İstanbul'un. Yine bunun gibi ülkemizde şu an uyuşturucu felaket vaziyette, sanal kumar inanılmaz vaziyette. Bunların hepsine karşı projelerimiz var. Bakın bu göçmen meselesine karşı, sığınmacı ve kaçak meselesine karşı sınırlarımızda Anadolu Kalesi projemiz var. Demir Güvercin projemiz var. Bu bahsettiğimiz projelerin hepsi ülkemizin istikbalini tamamen böyle beyaza çıkaracak durumda olan projeler.
Yani tek tek ayrıntılı olarak konuşulması gereken, e, uzun uzun zaman alan projeler bunlar.
Çok, tabii ki, tabii ki kesinlikle. Yani biz bununla alakalı da bunları saatlerce anlatmaya razıyız.
E,
Hiç önemli değil. Yani isteyen istediği bilgilere bizden ulaşabilir. Partimize gelip ziyaret edip bizzat sorabilir. Aklına takılan tüm sorular için bize ulaşabilir. Bu doğrultuda tamamen şeffafız yani.
evet, e, ayrıntılı röportajlarımız da ara ara gelir. Seçim zamanları yaklaştıkça daha sık görüşüyoruz çünkü.
Tabii tabii çok memnuniyet duyuyoruz. Çok memnuniyet duyuyoruz.
E, daha kısa olur diye düşünmüştüm ama yaklaşık yirmi dakika oldu. yirmi beş dakikaya doğru ilerliyoruz. Benim sorularım bitti. Sizin söylemek istedikleriniz varsa dinleyelim.
Çok teşekkür ediyorum tüm siyasi yapılara aynı mesafede durduğunuz için ee, ve bu imkanı da tanıdığınız için size tekrardan teşekkür ediyorum. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum.
Biz teşekkür ederiz. Başarılar.
Çok sağ olun.